Luffy seri boyunca kimseyi öldürmedi. Peki neden kimseyi öldürmedi? Luffy yolculuğu boyunca tayfasına ve kendisine zarar vermek isteyen düşmanlarla karşılaştı. Bu düşmanların birçoğu ciddi anlamda kötü kişilerdi. Arlong, Nami'nin en sevdiği insanları öldürdü. Conomi Adası'nın halkını haraç vermeye zorladı. Nami'nin hayallerini yıktı. Fakat Luffy tüm bunlara rağmen Arlong'u öldürmedi. Crocodile Luffy'yi ilk yenilgiye uğratan kişidir. Luffy ile yaptığı ilk dövüşte Luffy'yi ölümün kıyısına kadar getirdi. Alabasta'yı ele geçirmek için büyük bir nüfusun öleceği bir iç savaş başlattı. Zoro Alabasta bölümlerinin birinde Crocodile'den iğrendiğini söylemiştir. Luffy'nin tüm tayfasını öldürmeye çalışmıştır Crocodile. Fakat tüm bunlara rağmen Luffy Crocodile'ı öldürmedi. Enel, Lucci, Doflamingo ve daha birçok karakter Luffy'ye karşı ciddi kötülükler yaptılar. Bizim gözlemlediğimiz kadarıyla Luffy dövüşlerde karşıdaki rakibini bilincini kaybedinceye kadar dövüyor. Karşıdaki rakibin yenildiğini ve onları fiziksel olarak mağlup ettikten sonra ise onları öldürmüyor. Bu dövüşlerin birçoğunda Luffy istese rahatlıkla düşmanlarını öldürebilirdi. Fakat bunu yapmıyor. Eiichiro Oda'ya Luffy'nin karşısındaki rakipleri neden öldürüp öldürmediği ile alakalı ilk soru One Piece mangasının 4. cildinin SBS bölümünde gelmişti. Okuyucular Oda'ya şu soruyu sormuştu. Luffy neden düşmanlarını asla öldürmez? Şimdiye kadar One Piece mangasında Moji ve Helmeppo'yu öldürmedi ama Morgan Zoro tarafından öldürüldü. Bu neden demiştir. Eiichiro Oda ise buna karşılık şöyle bir cevap vermiştir. Bu çok güzel bir soru. Öncelikle Morgan hala hayatta olduğunu söylemeliyim. Şu anda eski asları tarafından yerleştirildiği hapishanede. Luffy neden mi düşmanları öldürmüyor? Çünkü o dönemde herkes hayatını hayalleri için savaşmak için kullanır. Bir düşman için hayalleri paramparça edildiğinde bu bir savaşı kaybetmekle aynıdır ve ölüm kadar acı vericidir. Bir korsanın düşmanı öldürmemesinin onlara hayalleri için savaşmaları için ikinci bir şans verdiğine inanıyorum. Luffy için korsanlığın anlamı ve hayallerin önemi çok değerli. Luffy seri boyunca kahraman olmadığını ve bir korsan olduğunu defalarca bizlere hatırlattı. One Piece serisi için öldürmek gerçekten çok ciddi bir şey. Seride ölümüne şahit olduğumuz karakterler elle tutulur sayıda ve hepsi seri için kilit noktalardı. Burası animeyi izleyenler için spoiler barındırıyor. Wano sonunda Big Mom ve Kaido'nun ölüp ölmediği ise One Piece topluluğu tarafından tartışılmakta. Benim kişisel fikrime göre bu iki karakterler ise henüz ölmedi. Eiichiro Oda seri boyunca Luffy'nin kimseyi öldürmediğini açıklamıştı. Luffy'nin yendiği düşmanların büyük bir çoğunluğu ise sonradan seriye dahil oldular. Luffy ve korsanlar için hayallerin yıkılması ölmekten daha önemli. Doktor Hiluluk ise Chopper'a bir gün ölümle ilgili şunu söylemiştir. Sence insanlar ne zaman ölür? Bir tabanca mermisiyle kalplerinden vurulduklarında mı? Hayır. Tedavisi olmayan bir hastalıkla harap olduklarında mı? Hayır. Zehirli bir mantardan çorba içtiklerinde mi? Hayır. İnsanlar unutuldukları zaman ölürler. Bu videonun sonuna geldik. Videomuzu beğenerek bizlere destek olabilir ve abone olarak tayfamıza katılabilirsiniz.